Video yetiştirmeye çalışıyorum şu an. Çok eğlenceli bir video ama yani bugün olur mu bilmiyorum çünkü saat 2, normalde 6 gibi video paylaşıyorum. Yarın koyarım gibi gözüküyor. Yayın açabilirim gibi gözüküyor. Öyle belki böyle bir keyfimiz yerine gelir, bir modumuz değişir, bir farklı bir şey izleriz, mutlu oluruz diye düşündüm. Normalde biraz keyfim kaçık aslında ama umutluyuz. Umutluyuz, çok umutluyuz. Kazanacağız, başaracağız. O yüzden de keyfimiz yerine gelmeli diye düşündüm. Öyle. Şu an render'ı alınıyor videonun. Hiçbir şey yemedim. Sabah yine bir kahve içtim. Kahvemin yarısı da hatta şeyde sanırım. <laughs> Salonda kaldı. Onu da tam bitiremedim yani. Öyle bir şeyler hazırlamam lazım. Ne hazırlasam hiç bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Makarna yapacağım herhalde tekrar. <laughs> Çünkü dün de makarna yaptım. Tekrar dememin sebebi o. İstanbul'a da dönmeyeceğim sanırım. İkinci tura kadar burada kalacağım gibi gözüküyor şu anlık. Yani git gelden çok yoruldum. Gerçekten çok kısa bir mesafe, çok kolay bir yol olabilir ama ben git gelden yoruldum.
Bak. Gayet iyi.
Harika, harika.
Bu
Lan daha çok kar yapmışım.
Gerçekten.
fotoğraf.
Görkem hadi. Moralim yerine geldi.
Bu fotoğraf ne?
200 lira daha kar.
<laughs>
Boya yetmemişti, saçım böyle kalmıştı.
Aa, yeşil mi o?
Aha, sarı.
Görkem iki geldi.
Çok iyiyim ya.
<laughs> Bakın, bakın.
Bütün videolarını izliyorum adam.
Ay evet.
Haberim var değil mi?
Biraz, biraz, biraz bundan bahset. Bana nasıl hayran oldun?
Çok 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 hayranım.
<laughs>
Her videonu izleyip dakika dakika analizini yapıyorum özellikle.
Hayır, bir de yorum atıyor ya.
Evet, üstüne de yorum atıyorum. İzlediğimi anla diye.
Oğlum senin gibisi kaldı mı be?
İzlediğimi anla diye yapıyorum.
Gerçekten o yüzden yapıyorsun.
Evet.
Ben ama her yorumunu gördüğümde ağlayacak gibi oluyorum.
Ya. Ama izlediğimi değil.
<laughs> Kanka ama benim duygusallık seviyemi biliyorsun.
O
<laughs> Hayır bir de böyle hani şey mesela atıyorum çok güzel video demiyor.
maç işi arasında özel bir insan.
Heh tabii bubble tea içmeye gelin diyor mesela, hani izlemiş dinlemiş kanka.
Spesifik yorumlar yapıyorum. Ha. Okey, okey diyorum.
<laughs>
Hepsini dinliyorum.
Böyle videonun tam ortasından bir konudan <laughs> kanka.
Yorum durdurup yorum atıp devam ediyorum. Biz de böyle.
Ya kral ya, bu videonun adını Görkem koyayım mı?
Yok. Bu videonun adını özel bir şey koy.
Söyle, sen söyle, senin söylediğin koyacağım. Saçma şeyler koyuyorum biliyorsun. Saçma bir şey söyle hadi.
Yine bahar gelmedi ama.
Cidden düşün. Hayır, pozitif basıyoruz biz.
He.
Negatif yok kanka. Bu kanalda negatif yok.
Yazlar gelecek. Bence okey. Yazlar geldi.
Kanka bahar çünkü bitti biliyorsun.
Bitti.
Haziran'a.
Yazlar geldi.
Hayır ya, daha düzgün bir şey.
Satıyorlar.
Aklımızda siyasetten başka hiçbir şey yok.
Satıyorlar. Yürü sigara.
Bir şey söyle, bu videonun ismi olacak.
Bir sigara içmeyelim.
Bu videonun ismi olacak, bir şey söyle. Siktir git, yürü sigara koyamam. <laughs> Hadi. Emir, hadi bir cümle söyle, bu videonun ismi koyacağım.
Yürü sigara diyorum.
Ya yürü sigara diye video ismi mi olur?
Sende
Kaçan çakmağımız var.
Oha çok tatlı.
kal.
Al senin olsun.
Hadi. Hadi diyorum. Hadi bir şey söyleyeyim.
Oğlum tak diye oturdum, iyi ki ıslak değil.
Bak saçma bir cümle senden çıkar bak.
Düşüneyim.
Git saçma böyle gerizekalı bir cümle.
Ne diyor? Benim bıyıkları oğlum. <laughs>
Hello, hello. Ekran kalitemiz nasıl? İyiyiz ya. <coughs> Oha, hiç iyi değiliz. Kötü oldu bence bir, değil mi? Baksanıza. Peçete. Üf. Bu peçete mi? Benim arayışa bakın abi. İyi bence şu an. Saçlarım peki. Sağanak var arkadaşlar. Ben bıktım. Ben bıktım. Baharların gelmemesinden, yazın gelmemesinden. Ya yaz oldu. Yaz oldu. Mayıs bitti. Mayıs bitti. Ben baharların gelmemesinden bıktım. Sınavım vardı sabah. Ona girdim çıktım, ayrı bir sinirliyim. Şimdi bu bardağa, bu kavanoza, bu leğene kahve yapacağım. Çünkü kahvaltı yapmaya çok üşeniyorum. Öyle dışarıda çok çok kötü bir yağmur vardı. Şimdi durdu hafiften ama ya çok kötüydü. Ricky'ye su falan koydum, mama verdim. Annemler sabah verememişler. Çıkarlarken normalde onlar veriyorlar sabah mamayı. Böyle bir gün, böyle bir gün. Neye sinirliydim lan ben? Çok buz koydum ya. Aşırı buz koydum abi. Çok koydum ya. Bu soğukta da Ice Americano'muzu yapıyoruz. Öyle kerme kahvaltı bu kahvaltım. Farkındaysanız makyaj falan yapmadım bu sefer sınavdan önce. Bugün mutlu bir gün değil. Neyse, negatif basmayacağım. Negatif basmıyorum. Biraz kahvemi göstereyim ya. Şuna bakın ya. Sütlüğümdeki lekeleri önemsemeyin. Su lekesi bunlar. Uhu, hops. Kapatan zil. Çok kötü bir görüntü şu an ya. Hiç güzel olmadı diyecektim de yine güzel oldu bir noktada.
Şimdi ben bunu içenzi. Şurada da biraz Alman pastasından kalmıştı, onu yiyeceğim. Benim yani 3-4 günlük kahvaltım bu arkadaşlar. <laughs> Başka bir şey yemiyorum. Latte keyfi diye ben. Dün dışarıda Americano içtim. Bir şey oldum. Americano, Ice Americano dedim değil mi daha demin? Bu aralar latte'deyim. Sinirliyim çünkü. Bu sinir anca latte ile geçer. Şaka. Şaka. Yine ben bir sivitle geldim. Bir sivitle geldim. Bu siviti de Selim'le bırakacağım diye getirdim. Hani bu sivitle de gelmedim aslında. Eşyalarım az olsun. Burada bırakacaklarımı üstüme giyip geleyim dedim. Yine abicim kaldık mı biz burada 2 hafta yine? Yani asla 2 günlüğüne gelemiyorum ben şuraya. Asla. Hep geldiğim zaman bir şekilde bir şey oluyor. Ben 2 hafta burada kalıyorum. Bu sefer de seçim yüzünden oldu. Açıyoruz. Ne aldığımı biliyorum zaten, hiç heyecan. <laughs> Bugün ben bir kötüyüm ya. Bilmiyorum sebebini. Maske aldım. Boyuta bakın ama. Bu kadar bir maske. Şu maskeyi aldım. İsmi buradaymış. Kil maskesi. 160 liraya aldım şu kadarını. Ay çok güzel kokuyor. Hemen yüzüme yapmak istiyorum ama yapsam mı? Yapayım kız. Çıkın yukarı maske yapalım. Ya da şu an burada mı yapayım? Burada yapıyorum hadi. Ben yüzümü yıkamıştım ve tonik sürmüştüm ama nemlendirici falan sürmemiştim. Şu an çok hazır yani yüzüm bu olaya. Ben aslında bunu yağ bazlı bir temizleyiciyle böyle temizlemeli falan, çiftli temizleme mi ne öyle bir şey diyorlar ya. Öyle bir olay yapmak için aldım. Heyecanlı bir şekilde. Ama şu an yağ bazlı bir temizleyicim yok burada. Zeytinyağıyla temizlesem ne olabilir? Babaanne taktiği. Bence bir şey olmaz. Ne diyorsunuz? Abi bir de garip bir şekilde buraya gelme. Bu çok çok parfümlü bir kokusu var. Ve beni bir tık rahatsız etti yani. Niye bu kadar parfümlü? Benim şuralarımda çok büyük bir gözenek problemi var ama buralarıma getirsem. Buraya gelmeden önce ben maske yapmıştım, kil maskesi. Ve pamuk gibi olmuştum. Ama sonra niyeyse anlamadım bir şekilde. Alnıma sürsem mi? Bir maske fırçası almam gerekiyor sanırım. Şu an çok ani bir şekilde maske yapıyorum ya. Hiç alakası yok. Ama böyle elimle sürersem her seferinde belli bir kısmı ziyan olacak belli ki. O yüzden buna bir maske fırçası lazım. Watsons'tan falan bir yerden artık maske fırçası bulacağız. Neyse ya işte ben ne anlatıyordum? İstanbul'a gelmeden önce kil maskesi yapmıştım ben. Ev arkadaşım kil almış. Bayağı dümdüz kil yani. Zaten benim ev arkadaşım kimya okuyor. <laughs> Kilden öyle kendine maske yapıyormuş işte, içine biraz gül suyudur, yok işte biraz bir şey yağıdır falan filan. Öyle kilden maske yapıyormuş. Feci yanıyorum.
Hayvan gibi yanıyorum şu an. Aa, bakın çok azını kullandım ve şu an çok yanıyorum. Neyse ben o kilden onun yaptığı gibi maske yaptım. Yıkadım yüzümü. İlk önce tonik kullandım. Sonra o maskeyi yaptım. Sonra o yağ bazlı temizleyiciyle, kozmetin temizleyicisi bu arada. O kozmetle güzelce yüzümü yıkadım falan. İnanılmaz iyi oldu. Pamuk gibi oldu cildim. Ama ya bunda aklım vardı. Bir de en yakın arkadaşlarımdan biri Canan'ım kullanıyordu. Bunu al dedi. O yüzden bunu aldım. Şöyle söyleyeyim, benim yaptığım kil maskesi de çok etkiliydi yani. Ben gayet gördüm yani yarattığı etkiyi ama böyle bir etkisi yok. Yani şu an benim yüzüm yanıyor. Feci yanıyor. Böyle bir mentollü bir kokusu da var aynı zamanda. Ama çok parfümlü bir kokusu var. Çok parfümlü. Öleceğim ya, öyle bir kokusu var. 160 liraya aldım indirimden. Neredeyse 379 liraya falan alıyordum. İyi ki o gün beni durdurmuş Canan. Yine atacağım, keseceğim konuşmalar yapıyorum videonun içerisinde. Bunların hiçbirini kullanmayacağım muhtemelen. Ya benim videolarım uzun diyen arkadaşlar, ben o kadar çok konuşuyorum ki. Yani videoda eğer izlediğiniz bir videoda çok konuştuğumu düşündüyseniz muhtemelen ben daha bir yarım saat daha bir şey konuşmuşumdur, kesmişimdir. Şöyle yakından göstereyim. Yıkadıktan sonra nasıl bir etkisi var onu söylerim. Kaşlarıma da yeni bir boya almam lazım ama ne boyası alsam hiç bilmiyorum. Saç boyası alıp boyamak istiyorum ama bilmiyorum. Hangi saç boyası? Bir de zarar verir mi acaba saç boyası kaşlarıma? Çünkü ben açıcıyla ya da saç boyasıyla değil, tüy sarartıcıyla kaşlarımı hep bu hale getirdim. Bir ara bir saç boyası kullandım. O da kumral renkteydi, sarı değildi. Rengine alışamadım. Biraz koyu gelmeye başladı bana zamanla. O yüzden gidip sarı saç boyası alsam kaşlarıma çok zarar verir mi diye düşünüyorum. Son halini göstereyim dedim. Yıkayacağım şimdi. <laughs> Ben bugün niye böyleyim? Yani çok güzel şu anlık. Ama yani kendi yaptığım kil maskesinden farklı bir etkisini göremedim. Sadece o yanma hissi ve böyle işte benek benek gözüküyordu ya mesela. Öyle bir şey yoktu benim kendi yaptığımda. Hani böyle gözeneklerim sanki açılmış gibi bir görüntü yoktu. Bir de ben şu an kızardım fark ettiyseniz. Böyle bir şey de olmadı benim kendi yaptığım kil maskesinde. Yani kullanmak lazım düzenli bir şekilde. Ama bence indirimsizken alınacak bir ürün değil.
Anne. Şu an nasıl olmuş?
Yoğurt olmuş. Yoğurt.
Evet. İğrenç anne. Ha. Yapıyor bak.
Ama içilir.
Böyle yapıyor şimdi.
İçilir, içilir lan.
Ya hareket yapmamak için zor duruyor böyle.
İçilir, götür ver, bir şey olmaz bundan. Yoğurt o.
Benim de niye bana hareket çekiyor diyordun, ne oldu?
Yani işte.
Tipini çeksene.
Kefir, kefir.
Ha, kefire benziyor. Evet. Götür götür.
Kefir, keşke kefir olsa.
Götür götür diyor.
Olur.
O kadar kötü değil. Ha bak.
Arkadaşlar saçımı şöyle yaptım.
Buralarım da çok güzel gözüküyordu halbuki. Buralarım da çok güzel gözüküyordu. Şöyleyim şu an. İçimde Selim'in bir siviti var. Yani her şey Selim'in. İçimdeki tişört de onun. Böyle yani şu an çiseliyor iğrenç bir şekilde. Asıl söyleyeceğim şey şuydu. Bu hani yapışık topuzlar var ya, onlardan yapmaya çalıştım ama bence çok beceremedim. Ama Görkem bir anda çağırınca hadi kanka gel gidelim kahve içelim falan diye hızlı çıkmam gerekiyordu. Bizim burada da İstanbul'dan zor yani toplu taşımayla bir yere gitmek. O yüzden hızlıca çıktım. İyi ki de duş almamışım. O kadar kötü bir yağmur yağıyor ki. Gözlük camlarından anlayabilirsiniz. Aslında şöyle güzel bir şey yapmıştım kendime. Böyle bir şey yapmıştım yani. Neyse. İyi ki duş almamışım. Leş gibi olurdu saçlarım. Çok iyi bir karar. Bugün fanımla buluştum.
Büyük bir fan.
Dövme bakıyoruz. Herkesi gömdük bu masaya. <laughs> En son olarak dövme bakma session'ı.
Bir dövme bak.
Niye böyle kötü? Ne kadar silsem de düzelmiyor.
Yalova. İğrenç bir
Bir poz ver bakayım, kapak koyayım.
yok değil. Kafi.
Yağmurun yavaşlamasını bekliyoruz ama
Duracağı yok.
ıslanacağız. Kim arıyor lan beni?
Kafasını şey yap. Hayır yukarıdan yap.
Hayır. Hayır. Kulaklarını öyle yap.
Hayır ya yapamadın ya Selim. Hayır ya öyle de değil.
Ne yapayım böyle yapıyorum işte.
Ha öyle işte.
Böyle değil mi? <laughs>
Hobbit'e benziyor öyle.
Bak benle birlikte oturuyor.
<laughs>
Kahve versene bana. Bir kahve içip öyle kalkayım ben de. Dur baba, nereye kalkıyorsun ya? Yok yok, gideceğim ben. Bana göre değil bunlar. Ya işte millet toplanmış, otursana sen de birazcık. Anlamıyorum. Benim anlayabileceğim şeyler değil bunlar.
Canım bir yıldır çalışıyoruz şurada. En ufak bir ilgi göstermemişsin. Şimdi tam sonuca varacağız, katılmak istiyorsun. Nasıl ben anlamıyorum nedir istediğin?
Benim bir şey istediğim yok.
Ben şimdi bakıyorum bunlara. Bakıyorum ben. Ulan diyorum yani biz yaşamıyoruz yani. Tiyatroda yangın sahnesi oynuyoruz biz ya. Biz yaşamak değil bu amına kodum, başka bir şey yani.
Doğru, doğru lan.
Yanlış mıyım abi?
Doğru konuştun.
Dimdik durmak lazım yani. Biz dimdik duracağız yani. Biz dimdik duracağız. Gel diyeceğiz, gel. Çarp buraya diyeceğiz böyle. Çarp buraya. Dimdik duracağız. Çünkü insana yakışır olan bu. Eğilmeyeceğiz, bükülmeyeceğiz, ağlamayacağız yani. Zırlamayacağız. Dimdik duracağız. Bize yakışan bu Aydın Bey yani. Şimdi günümüzün bazı değerleri, inançları var. Ahlak değerleri var. Bunlar dünyada birçok insan tarafından zaten reddedilen, inkar edilen dinlerden türemiş yani. Şimdi ben bunu temelini inkar ediyorsam niye ben bunun üzerine yaşıyorum ya? Ya bu değerin temelini destekli, sahte yaşarım çünkü bak o zaman. Ya bu değerin temelini destekleyecek bir şey bulacaksın. Ben ne bileyim o değeri güçlendirecek ya da yaratacaksın ya. Hiçbir şey yapamadın. Bak Suat abi yaratacaksın bunu.
Evet. Yani yaratabiliyorsan ne güzel olur.
Ama bak abi şimdi. İnsan dolu dolu yaşamak istiyor. Ama bu yaşama da başkaları tarafından eleştirilebiliyorsun. Çelişiyorsun, çatışıyorsun çünkü onlarla karşılaştığın zaman ayrı. Ama bak bu biraz önce bahsettiğim şahsiyet sahibi, meraklı, yenilikçi insanlar öyle yapmıyor işte. Çok acayip bu çatışmadan besleniyor adamlar yani. Öyle adamlar. Çünkü bununla esniyorlar. Bu onların dimalarını açıyor çatışma. Besliyor onların yaratıcılığını besliyor yani. Şimdi bunlara baktığım zaman ben bu sürü insanların eleştirilerine kulak asmıyorlar. Cesaretliler çünkü. Öyle olmak lazım.